Başka bir sual neydi?
Üstadım, Sarıkamış Harekatı ve Enver Paşa'yı sormuşlar da.
Enver Paşa hakkında ne diyorsun?
Evet hocam.
Enver Paşa iki devredir benim anladığıma göre. Birinci devresi çok safiyanedir. O kadronun içinde mason olmayan tek adamdır. Anadolulu olmayı muhafaza edebilen bir adamdır. Talat masondur. Ötekilerin hepsi masondur. Şeyin bir kitabı var. 150'liklerden Şam'da bastırmış. İttihat Terakki'nin masonluğuna dair. Hepsi mason. İnebolu'nun köylüsüdür Enver. Ama bu Enver sonradan şımarmıştır. Onu da Almanlar şımartmıştır. Sultan Reşat padişahlık yapamamıştır. Buna bir misal vereyim size. Padişahlık yapamayınca kim padişahlık yapıyor? Enver padişahlık yapıyor. Şimdi misalini vereceğim. Biliyorsunuz o devirde bir suikast oldu. Bir sadrazam öldürüldü. Kim? Mahmut Şevket Paşa. Aferin. Mahmut Şevket Paşa. Mahmut Şevket Paşa'nın ölümünden 15-20 kişiyi mesul tutarak astılar. Bunlardan biri de Tunuslu Hayrettin Paşa'nın oğlu. Damattır. Damat saraydan evli. Sultan Reşat'ın kız kardeşiyle evlidir. Onu da astılar. Bunun sebebi nedir biliyor musunuz? O bizim bazı insanların İslamcı saydığı Prens Said Halim var ya, kurban oldu o Müslümanlığa. Karısını kumanda edememiştir. Bu adamla o dedikodusu çıkmıştır. Onu da temizlemiştir bu şeyden. Bu kadroya sokmuştur. Asmışlardır. Karısı gitti Sultan Reşat'ın ayaklarına kapandı. Benim kocamın bu işte hiçbir alakası yok. Bir günahtır dedi. Tasdikleme bunun cezasını. O Sultan Reşat ne dedi biliyor musunuz? Kalk hemşire kalk. Enver isterse beni de asar. Buna padişah mı dersiniz? Enver padişah oldu. Başlangıçta nasıl bakın size. Balkan Harbi gayet kötü idare edildi. Gene kahraman denilen birinin ihanetiyle, söylemeyeyim adını, İhanetiyle Bulgarlar Edirne muhasarasını tamamlamadan Çatalca istihkamlarına dayandılar.
Niye Çatalca istihkamında tıkandı kaldılar, İstanbul'a giremediler biliyor musunuz? Sultan Abdülhamit, Sultan Aziz vakasından sonra ihtilal yapan ordular harp yapamazlar. Disiplinleri bozulur. Ordu 93 Harbi denilen harbi çıkardı. 1878 Harbi'ni. Ruslar Yeşilköy'e geldiler. Grand Dük Nikola kılıcına dayanarak Aystefanos muahedesini dikte etti devlete. Sultan Hamid Kıbrıs tavizini vererek İngilizlerin arasında Ruslarla ta Türkistan'da biri Hindistan'a gelmiş, öbürü Türkistan almış, kavga vardı. Bu kavgadan istifade İngilizleri kullandı. Berlin'de yeni bir muahede toplattı. Rusları kazançlarının çoğundan mahrum etti. Ama bu orduyla harp edilmez dedi. Bunu kafasına koydu. Onun için sulh siyaseti takip etti. Sultan Aziz harpçi bir padişahtı. Abdülhamit tam tersi bir siyaset takip etti. Orduya güvenmediği için. Şark'ta Aziziye tabyalarını, Batı'da da Çatalca istihkamlarını tahkim etti. Anadolu ve Boğazları tahkim etti keza. O Çanakkale Harbi de o sayede kazanıldı, kazanıldığı kadar. Bir zafer demem ben ona. 400 bin adam harcayarak kazanılan zafer, zafer değildir. Zafer değildir. Bütün milleti öldür, düşmanını da yok et, toprağı adamsız ne yapacaksın ya? 400 bin İstiklal Harbi'nin şehidi kaç kişi biliyor musunuz cephede ölen? Kemalistlere söyleyin, onlar bilmez. 9163 kişi. Çanakkale 453 bin kişi. 250 bin cephede, 150 bin de şurada Numune Hastanesi'nde. 453 bin nerede? 9163 nerede? Ama 30 Ağustos bayram, Çanakkale bayram değil. Her neyse. Bunlar bir gün anlaşılacak. Yani çok meziyetimiz var ama bu ahmaklığımız da hatırı sayılır bir ahmaklık yani. 100 sene oldu. Hala muhakeme edemiyoruz yakın tarihi ya. Kanunla koruyorsun ya. Ayıp şey. Yüz karası. Sen korunmaya muhtaç kabul ediyorsun demek. Millet hep nankör mü? Dediğin gibi büyükse millet ona niye cephe alsın?
Şimdi Çatalca'da dayandılar. Enver 16. Kolordu'yu denizden çıkardı, arkadan taktik muharebe yaptırdı. Bir kısım 180 bin kişi geldi Bulgar ordusu Çatalca istihkamlarının önüne. Zayıflattı. Şükrü Paşa Edirne'de muhasarada dayanıyordu. Benim Yunan Mezalimi kitabımda resimleri var. Bahçe içinde ağaçların kabuklarını yiyor asker. Ağaçların kabukları insanın eli yettiği kadar soyulmuş. Böyle ağaç çıplak dayanıyorlar. Onları kurtarmaya gidilmesi lazım. Ama bu Çatalca istihkam önündeki tahşidatı, yığını yarıp da geçmek kabil olmuyor. 16. Kolordu'yla denizden çıkarma yaptı, arkadan taktik muharebe yaptı. Bir kısım askerleri Bulgar askerlerinin üzerine çekti, cepheyi zayıflattı. Cepheyi yardı, gitti. Enver, Edirne Fatihi Enver Paşa diye halk alkış tutuyor. Enver, görgü şahidinin hatıratından naklediyorum. Şeylerin, oturma yerlerinin altına sindi. Ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım diyor. O ben bir şey yapmadım diyen adam sonra ne oluyor biliyor musun? Almanlar gelen, Türkiye'ye gelen tren üzerine Enver Land yazıyor. Enver'in ülkesi. Enver padişahtan padişah. Enver kral. Enver'in burasında dövme şeklinde bir ay yıldız var. Müneccimler demiş ki sen Türkiye'yi kurtaran adam olacaksın. Türkiye'yi batıran adam oldu meğer. Ama mason olmadı. Biz Enver'i dürüst bilirdik. Ben İngiltere'deyken Spectator diye bir kitap yayınlandı Avustralya'da. Avustralya'da pardon. Neden biliyor musunuz? İngiltere'de siyasi mevki sahibi birisi yahut istihbarattan birisi bir hatırat neşrederse bu hatıratı istihbarat teşkilatı okur, basılmasında mahsur yoktur der, öyle basabilirsin. Ama bu sansür gözükmez. Bütün siyasilerin ve istihbaratçıların hatıratları sansürle yayınlanır. Ne kadar varsa böyledir. Bu adam sansürden kurtulmak için Avustralya'ya gitti, kitabını bastı. Bende var kitap. Ha. Burada diyor ki, kitabın İngiltere'ye girmesi yasaklandı. Garip bir memlekettir. Yukarıda ne var?
İngiltere'nin yukarısında ne var?
İskoçya.
İskoçya. İskoçya'da başka kanun cari. Orada gazetede tefrika edildi. Ve kitap orada da basıldı. Ama Londra'ya girmiyor güya. Ya. Şimdi orada diyor ki İngilizler Cemal Paşa Mersin'de faaliyet gösteriyordu biliyorsunuz. Cemal Paşa'ya 1 milyon sterlin vermişler. Suriye'yi bize teslim et, çekil. Ha yok, pardon. Seni Suriye'de kral ilan edelim, seni devlet yapalım. 1 milyon da sterlin sana para verelim. O mason Cemal Paşa bunu kabul etmemiş. Bu bir istihbarattan emekli bir adam. Ben orada yazanı söylüyorum. Doğruluğu hakkında takdir sizin. Şimdi seni burada bir devlet yapalım, Suriye devleti. Sana 1 milyon sterlin verelim. 1 milyon sterlin verelim. Osmanlı'dan ayrıl. Cemal Paşa kabul etmemiş. Cemal Paşa'ya emir ver, Suriye'yi terk etsin diye Enver'e 1 milyon vermişler, Enver almış. Enver almış. Dürüst bildiğimiz Enver bunu almış. Bu bir. İkincisi, şurada Beykoz'da bir Abraham Paşa korusu vardır. Abraham Paşa korusu. Size garip bir hatırda kalır böyle şeyler diye söylemek istiyorum. Bugün Sabancıların yalısında Emirgan'da bir at heykeli var ya. O at heykeli bu Kadıköy şeydeydi. Abraham Paşa korusundaydı. Abraham Paşa korusunda Abraham Paşa yaptırdı onu. O at heykelini. Abraham Paşa'dan onu meşhur kumandan ya Abdülhamit devrinin kumandanı Kadıköy'de konağı vardı. O aldı. Oradan da Sabancılar aldı. Bu Abraham Paşa konağı şeyi çift ne orası korusu satıldı. Bunu Enver aldı. Enver hayatı boyunca Mustafa Kemal gibi bir devlet memuru. Mustafa Kemal İş Bankası'na 20 milyon lira para yatırdı. Takdir sizin. Aynı Enver İmparatorluk batarken İran'ı fethe kalktı. Bu ham hayaldi.
Sorulan sual Enver'in şahsiyeti üzerine bir de Sarıkamış Harekatı üzerine düğümleniyor. Enver'in şahsiyetini anlamanız için gene Allah ona şehitlik nasip etti. Oradan Türkistan'a gitti. Türkistan'da Basmacılar Hareketi denilen bir hareket vardı. Rus karargahlarını, karakollarını basıyorlardı istiklalini ellerine alabilmek için Türkistan'da. O işi organize etti ve organize ettiği işlerde bir baskında öldürüldü. Şehit oldu. Yani ona şehitlik nasip oldu. Herhalde devleti batırmasına rağmen halisiyetinin mükafatını gördü. Ahir bir insanın akıbeti, ahırı çok mühimdir. Hayatını şehitlikle tamamladı. Enver Paşa Türkistan'da diye de Feridun Kandemir'in bir kitabı vardır. Bu muharebeleri anlatır. Nereden elde ettiyse o bilgiler. Enver Paşa böyle. Gelelim Sarıkamış'a. Enver Paşa işte öyle bir diktatör haline geldi ki sonunda. Yemen'den getirtti askerleri yazlık elbiseleriyle. Sarıkamış'tan taarruza kaldırdı. Bunun bir mantığı var mı? 2 metre kar var yerde. Askerin çoğu kaçtı. Onu kimse söylemiyor. Kaçmayanlar da dondu. Bizim komşumuz Fişek Ali. Bir bacağı tahtaydı. Kaçanlardan biri. Bayburt'ta bacağını kesmişler adamı. Komşumuzdu. Bir bacak tahta. Enver haindir, bizi Ruslara saldırttı, karda kırdı geçirdi derdi. Enver haindir ben diyemem. Ama yaptığı iş Sarıkamış Harekatı bir rivayette 80 bin, bir rivayette 30 bin, 20 binden 80 bine kadar çeşitli rakamlar söylüyorlar. Ben hasreten bunu incelemediğim için, çünkü ben tarihin 4. cildini daha yazmadım. Yani tanzimatta kaldım. Bundan sonrayı yazarken kaynaklara bakacağım. O zaman daha sağlam bir şey, rakam söyleyebilirim. Şu anda kaç kişi bilmiyor ama 10 bin kişi olsun ya. Bu asker karınca değil ya. Beni tenkit ederken Geçen haftaki herif.
Şimşirgil hocam.
Şimşirgil. Yok 70 bin kişi öldürmemiş de 40 bin kişi öldürmüş. Ulan 40 ayak değil ki bu, 40 bin adam be. 40 bin kişiyi nahak yere öldüren adamı sen adam sayıyorsun be. Vicdansız.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Evet. Sor.
Bu İstanbul'dan iki gemi dolusu,
Ama ben seni duymama imkan yok. Benim kulaklar o kadar...
iki gemi dolusu Enver Paşa'nın kaldırdığı askeri
Nasıl?
Hocam İstanbul'dan iki gemi dolusu
mikrofonu alabilir miyim? Askeri mühimmat var. İki gemi dolusu Trabzon açıklarında batırıldığı doğru mudur?
askeri mühimmat var diyor. Trabzon açıklarında batırıldığı doğru mu?
Nereye götürmüş?
Trabzon'a, Sarıkamış için Trabzon açıklarında batırıldığı söyleniyor.
Bu harp esnasında gitmiş onlar.
Harp esnasında.
Harp esnasında.
Evet.
İyi ama karkış askeri yazlık elbise sırtında.
Trabzon'dan aktaracakmış.
Şimdi o zaman ben sana başka bir şey anlatayım. Sen zannediyorsan ben söylediğim kadar biliyorum. Ayağım ağrıyor, bitireceğim, onun için kısa kestim. Bak, Enver Paşa Türkiye'den kaçarken hanımı Naciye Sultan'ı, Naciye Sultan, Şehzade Süleyman Efendi'nin kızıdır. Getirdi Kahya'ya bıraktı. Kahya'ya. Kahya'nın bir adamı vardı. Size başka zaman anlattım. Kahve yapıyordu onlara. Kahya'nın konağı var Trabzon'da. Kahve verirken Enver diyor şöyle dediğini duydum. Ben de kendisinden duydum. Kahya, Kahya bugüne kadar Yahudilerin amali siyasiyesine hizmet etmişiz de farkında değiliz. Değilmişiz. Kahya da demiş ki paşa bunu şimdi mi anladın demiş. Hepimizi mahvettiniz. Enver hanımını oraya bıraktı. Hanımı oradayken Enver Batum'a geldi. Türkistan'a gitmeden Batum'a geldi. Türkiye'deki harbin seyrini kolladı. Eğer Yunan galip gelseydi Batum'dan toplayabildiği askerlerle Anadolu'ya girecekti. Biz geç de olsa bir zafer kazanılınca ben araya girmeyeyim dedi, çekildi gitti. Herhalde Mustafa Kemal hilafeti yıkar, yazıyı değiştirir, hocayı asar, bunlar tahmin edemedi. Etseydi herhalde gelir Mustafa Kemal'le harp ederdi. Çünkü onun dinsizliğine dair hiçbir bilgi yok. Öyle bir şey yok. Masonluğuna dair de yok. Herhalde bilseydi böyle yapacak. Yani o da padişaha bağlı sadrazam olur diye düşünmüştür. Ben de yaşasaydım o devirde Mustafa Kemal herhalde sadrazam olur, devlet gene devam eder derdim.